Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz değerli izleyicilerim ve takipçilerim. Sizler için hazırladığım bugünkü tarifim bol peynirli tava böreği tarifi. Gördüğünüz gibi malzemelerim kaşar peynirim, beyaz peynirim, maydanozum, 3 tane de yufkam var tarifimi hazırlamak için. Öncelikle sosumu hazırlayaraktan tarifimin yapılışına başlıyorum. 2 tane yumurtamı kabımın içerisine aldım. Üzerine 1 su bardağı süt ilavesi yapıyorum. İçerisine yağ ya da tuz ilavesi yapmayacağım. Sadece süt ve yumurtadan hazırladığım bir karışım oldu. İçerisini peynirle hazırlayacağım böreğimin. 50 gram kadar sert yağlı beyaz peynirim, 150 gram kadar küp küp doğradığım kaşarım var. Karıştırıyorum. Üzerine yarım demet maydanozumu ilave ediyorum iç harcım için. Öncelikle ilk yufkamı tavamın içerisine serdim. Sosumdan ilave ediyorum. Sos olarak ne kullanmıştık? Tekrarlıyorum. 2 tane yumurta, 1 su bardağı süt. Sosum için malzemelerim. İlk yufkamı sos sürdüm. Gördüğünüz gibi tavamın içerisinde ikinci yufkamı da bol sosa bandırıyorum. İkinci yufkamı parçalara ayırdım. Parçaları sosun içerisine iyice buladım ve tavamın içerisine alıyorum hazırladığım parçaları. Toplamda 3 tane yufkadan hazırlayacağım böreğimi. 3 yufka tava böreği için çok ideal. Fazlasını eklerseniz çok kalın, ya az olursa da çok ince olur böreğiniz. 3 yufka benim için ideal tava böreği yapmak için. Gördüğünüz gibi ikinci yufkamı da ekledim. Bol sos ekledikten sonra içerisine hazırladığım beyaz peynir ve kaşar peynir karışımlı iç harcımı ekliyorum. Gayet yapımı kolay, herkesin evinde kolaylıkla yapabileceği bir tarif. Daha önce hazırlayanlar bilir tava böreğinin lezzetini. Bir de benden izleyin dedim bu güzel lezzeti. Üçüncü yufkamı da iç harcımın üzerine kapatıyorum. Gördüğünüz gibi ekleyerek. Hazırladığım tava böreği su böreği lezzetinde oluyor. Sizler de bu tarifi hazırladığınızda göreceksiniz. Su böreği lezzetinde güzel bir tarif hazırladım sizler için. Çabuk pişen, çok lezzetli, yapımı kolay bir börek tarifi. Üçüncü yufkamı da gördüğünüz gibi bol sosu iyice içerisine bandırarak yufkamı seriyorum tavamın içerisine.
Kalan sosumu da yine tekrardan sos değmeyen yerlerine yufkanın sürüyorum. Sıra geldi böreğimin ağzını kapatmaya. Biraz sosum kaldı. Elimle yufkamın gördüğünüz gibi son kısmını kapatırken aralarına, ara katlarına kalan sosumu sürüyorum. Hem yufkam birbirinin üstüne yapışsın diye hem de güzelce kabarsın diye. İçerisine 6 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Üzerine de ekliyorum. Orta ateşte çevirerek pişireceğim böreğimi. Ara ara ağzını da kapatacağım. Ağzını kapattığım zaman altını kıstım. Yaklaşık 1 dakika altı kısık bir şekilde pişirdim. Öncelikle ağzını kapatmamın sebebi böreğimin daha iyi içini çeke çeke pişmesi. Ne kadar çevirerek pişirsem de altı orta ateşte olsa da içi pişmeyebilir. Bu sebepten ara ara 1 dakika kadar altını kısıp ağzını kapattım. Gördüğünüz gibi çevirerek pişiriyorum. Tekrardan ağzını kapatıyorum. 1 dakika kadar altı kısık bir şekilde bekleteceğim. Ve içi ve altı üstü nar gibi kızarmış bir börek oldu. Püf noktalarına dikkat edelim. Çevirerek pişirdim böreğimi. Çevirirken altı orta ateşte, ağzını kapattığımda altını kıstım ve 1 dakika beklettim. Kapağını açtım. Tekrardan orta ateşte çevirerek pişirdim. Tekrardan ağzını kapatıp yine 1 dakika beklettim ki bunu yapmamdaki sebep içerisindeki soslu yufkanın daha iyi pişmesi. Gördüğünüz gibi böreğim hazır. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir börek tarifi, su böreği lezzetinde bir tarif kanalımda sizleri bekliyor. Sizlere kesip içerisinde göstermek istiyorum. Daha önce hiç tava böreği hazırlamadıysanız kesinlikle hazırlamanızı öneririm. Çok lezzetli ve çok pratik oluyor. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlere içerisinde göstermek istiyorum. Bol peynirli, beyaz peynirli ve kaşar peynirli hazırladım böreğimi. 50 gram kadar beyaz peyniri, 150 gram kadar kaşar kullandım. Yarım demet de maydanoz kullandım tarifimi hazırlarken.
Güzel bir tarif oldu. Siz dilerseniz iç harcını patatesli ve kıymalı da hazırlayabilirsiniz. Her şekilde çok lezzetli ve pratik olan bu böreği sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizler de hazırlayıp sevdiklerinizle paylaşırsınız. Tarifimin malzemelerini neyi ne kadar kullandığımı videomun altında açıklama kısmında da belirteceğim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.